Başla.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abimle oyuncakları tanıştıracağım. Onu göstereceğim. Hadi.
Bu arada benim de kanalım, ben de kanal açacağım.
Aynen.
Belis'in kanalı artık bu. Ben de telefonumdan kanal açacağım. Ama benim telefonum biraz dandik.
Evet. iPhone çörem tuttum.
Evet. Donuyor falan. Surface Surf var. Sonic var ama onda şey açılmıyor. Bir de Angela ile Tom var.
Çevir çevir.
Değil mi?
Çevir çevir.
Bir de diş, hani dişçi var böyle. Melis, şimdi ben hangisini alacağım? Ben kız almayayım herhalde. Ben kız almayacağım.
Erkek.
Ben bunu almak istiyorum.
Tamam.
Bir de bunu alacağım.
Tamam. Ay.
Bunlar şi, şimdi uyuyormuş arkadaşlar böyle.
Tamam.
Bu yukarıda uyuyabiliyormuş. Bu da yapışarak uyuyabiliyormuş.
Bunlar da yapışarak uyumuyor değil mi?
Evet. Bu havada uyuyabiliyor. Bu da havada uyuyabiliyor. Bu da şey ayakta uyuyabiliyor.
Hı.
Ah, ben kalkamıyorum. Şey bu yapışıyor ya arkadaşlar, bu kalkamıyormuş. Ah, ben kalkamıyorum. Ben kalkamıyorum. Beni kaldırın. Ah, kaldırdım. Oh, kaslarım ne kadar güçlü. En büyük kas bende.
Şimdi çara çekiyormuşlar.
Tamam.
Şimdi çara çek.
Ama kamerayı sen alman lazım.
Tamam.
Al, al kamerayı. Şimdi. Ay. Biz cehenneme gidiyor.
Nerede?
Tamam hadi. Burası mı dışarı?
Evet.
Bence aşağısı dışarı olsun. Allah.
Arkadaşlar telefon düşürdüm.
Düştü. Çok özür dilerim işte.
Çok kötü.
Ah, arkadaşlar biraz telefonu oynatabiliyor kardeşim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Ah, Şimdi dışarı çıkarmış.
Araba ara diyormuş gibi olsun hadi. Araba ara diyormuş gibi.
Arkadaşlar biz bir ev yapacağız. O yüzden videoyu durduruyoruz. Hemen çünkü Yok bir şey arkadaşlar. Biz videoyu durduruyoruz. Evi yapıyoruz. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar evimizi yaptık. Bu, burada arabanın içi karar verdik. Onların içine koyacağız. Aa, Belis anlatsın. Ben niye anlatıyorum ya?
Hadi koyuyorum.
Koyuyorum sana. Şimdi, şimdi bunlar şey bir yerlere gidiyorlarmış arkadaşlar.
Şöyle koy.
Şunları şöyle yapsın. Heh, şimdi bunu kapatıyoruz. Heh. Şimdi Belis sürüklüyor. Ben kamerayı, ben kamerayı tutuyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Unutmayın.
Zil işareti, zil işareti var, ona basın, bildirim size gelir. Zil işareti var, ona basın, bildirim size gelir.
Güzel işaret var.
Ona basın.
Ona basmayı unutmayın. Bildirimler size verir. Ama bazen vermiyor. Görüşürüz.